Bu akşam her şey üst üste geliyor sanırım. Önce Çar hapise düştü. Arkasından internet yavaşlatıldı. Arkasından iki kere aramama rağmen bildirim mesajları atıldı. Sorununuz giderildiyse işte ilgilendik, giderildiyse işte giderildi yazıp bilmem ne bilmem neye mesaj gönderin diye. İnternet şimdi komple gitti. Şöyle gösteriyorum size. İnternet yok. Şurada arkadaşlar, internetin olmadığına dair. İnternet yok diyor, engelli diyor, görüyorsunuz. TTNet bu işin iyice bokunu çıkardı. TTNet'i de %100 artık dava edeceğim. Yanlış anlamayın. 50 megabit internet hızına 130 lira para ödüyorum. 35 megabit fiber internete 105 lira ödüyordum Turkcell Süper Online'da. Aradaki farkı 25 lira deyip geçmeyin. Aylık, senelik olarak vurduğunuz zaman fazla bir rakam yapıyor. Hadi onu da geçtim. Arayıp bir şey sormaya kalktığımız zaman resmen kendilerini robota bağlamışlar. Ne sorumuza adam akıllı bir cevap alabiliyoruz, ne yaptıkları işe adam akıllı yapıyorlar. İnternet hızı, şimdi internet tekrar geldi. Gidip geliyor devamlı. Bakıyorum, ping süresi hesaplanıyor diyor. 125 ping var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın, 50 megabit benim normalde internet hızım. Aldığım internet hızına bakın. Şu an 7.89. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Ping 125. Yani daha ne diyeyim yani. Modemi de göstereyim. Modem de şöyle. VDSL internet kullanıyorum. Daha hızlı şey iyi dediler. Cart dediler. Fiber yok dediler. Bunu aldık. Nasıl oluyor anlamıyorum. 200 sokakta annem oturuyor. Annemde fiber internet kullanıyorum. Turkcell Süper Online'ın. İki alt caddede fiber internet yok. O da değişik bir olasılık. E, TTNet'de buradan hani şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Türkiye'de bir dünya aboneniz var. En kötü aldığınız fatura ücreti 100 liranın altında değil. İnternet portlarınız 20 sene öncesini taktığınız portlar. Anlatabiliyor muyum? Yani 20 sene öncesi portlar artık böyle çürümeye yüz tutmuş. Bir internet portlarını değiştirmiyorsunuz. Bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapayım. Net bütün sayfayı alsın. İndirme hızı 7.59, yükleme hızı 8.22. Denizli yazıyor. Arkadaşlar ben Denizli'de yaşamıyorum. Ben Denizli'de yaşamıyorum. Ben Bursa'da yaşıyorum. Her yaptığımda farklı bir şehir veriyor. Her yaptığımda farklı bir Yer gösteriyor. Yani çok değişik. Anlayamadım onu da. Bu arada TTNet de işini yapmıyor. Entity Game de işini yapmıyor. Bunlar artık ağız birliği mi yapmış, ne yapmışsa milleti dolandırmanın yolunda. Bir internet nakiline 40 lira para ödüyorsun nakil yaptırmak için. Nakil yaptırdığın gün gelen eleman kablo çekmem. Burada bana hiçbir Allah'ın kulu kablo çektiremez diyor. Şikayette bulunduktan sonra saatler sonra gelip kablo çekiyor. Yani illa bir şey böyle insanları böyle çoban gibi dürtmen lazım. Koyun misali olmuş artık insanlar. İnsanları böyle dehdehlemeden işini yaptıramıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hadi bir de saçma sapan para talep ediyorlar. Yani ben bir internet alıyorum, evimi taşıyorum. Evimi taşıdığım için ekstradan para ödüyorum. Yani o zaman yanlış anlama, senin yaptığın bir bilgisayar tuşu yani oradan oraya başka bir konuma nakil yapıyorsun yani. İnternetten yapıyorsun. Hadi kablosudur. Oradan buraya gelen kablonun 40 lira, 100 lira ya da 200 lira olduğunu da tahmin etmiyorum. Kurulumda bana vermeniz gereken kabloları vermiyorsunuz. Oturduğum evde altyapı kablosu olduğu için. Ondan sonra ben bunları dile getirdiğim zaman özürler diliyorsunuz. Akşamüstü eleman gönderiyorsunuz interneti yapmak için. Her neyse yani aldığınız parayı hak etmiyorsunuz bence. Birazcık yani müşterilerinize aldığınız paranın hakkını verin. Yani sene olmuş 2020, internet hızı 8.79 arkadaşlar. Sene 2020 yani. 2004'te yaşamıyoruz. Ben bu internet hızını 2004'te kullanıyordum. 2004'te ben 8 megabit, 12 megabit kullanıyordum. Sene olmuş 2020, ben 50 megabit internet hızı almışım. Ona göre her ay para ödüyorum. Ama geldiğimiz nokta arkadaşlar bu işte. Görüyorsunuz. Daha söylenecek bir laf yok yani. Bunu da sırf delil olsun diye bu kaydı alıyorum. Pazartesi günü savcılıkta şikayetimde bulunacağım. Maddi manevi.